Herkese merhaba değerli dostlar. Ben Ahmet Güven. BIST 100 ile ilgili kısa bir değerlendirmemiz olacak yine. Şöyle fark ettiyseniz bu kanalları yaklaşık 1,5 aydır size hiç dokunmadan analiz etmekteyim. Süreç üzerinde, bankacılık üzerinde yürüttüğümüz takas analizleri nezdinde aşağı yukarı beklentilerimiz karşılandı diyebilirim. Şu an 1400 sınırına gelmiş bulunmaktayız. Bu bizim hep hayal ettiğimiz bölgeydi. Aralık ayı içinde olmasını beklediğimiz bir bölgeydi. Bu şu an aşağı yukarı gerçekleşmek üzere. Önümüzdeki ay artık yeni hedefimiz 1500 seviyesi olacak. Tabii şu an birazcık şöyle birazcık genişletirsem daha iyi görürsünüz. Şu yaklaşık 1370'ten, yani eski tabirle 137.000 bölgesinden şu anki mevcut pozisyona kadar bir boş yükseliş olmuş gibi bir boşluk var burada. Yani güçlü bir yükseliş değilmiş gibi görünüyor ama bankacılık endeksinde para girişi sürmekte. Şöyle baktığımız zaman sanayi grubu ve holding grubunun önemlikle size öncelikle söylemek istediğim. Şimdi sürekli bankacılık endeksi yükseltiyordu piyasayı. Şimdi artık para holdinglere dağılmaya başladı. Yani büyük holdingler, ucuz olan holdinglerin işlem hacminin yükseldiğini ve bazı sanayi gruplarının son 2 hafta içinde genişleme, yani portföyün dağılmaya başladığını gördük. Şimdi ben şöyle bir şey fark ettim. Citibank mesela yoğun olarak bankacılık hisselerinde alımı mevcuttu. Ama Deutsche Bank'ın genellikle holding hisselerini almaya başladığını gördüm ben geçtiğimiz 1,5 haftadır takip etmeye başladım holding hisselerini. Zaten yavaş yavaş JP Morgan gibi, Goldman Sachs gibi büyük kurumlar yavaş yavaş öneri listelerinde holdinglere kaydırmaya başladılar gibi görünüyor. Yani bu ne demek? Kısa vadede bu holdinglerde birazcık yükselişin destekleneceği ve hacimlerin artmaya başlayacağını düşünebiliriz açıkçası. Şimdi şöyle geçmişe doğru baktığınız zaman son 5 yıllık Ocak ayı girişlerine baktığımız zaman piyasaların genellikle bu Ocak döneminde şöyle ivmeli bir yükseliş yaptığını görüyoruz. Daha sonrasında Şubat ayı belki yatay ama Mart ayında genellikle şöyle genel itibariyle söylüyorum size piyasalarda birazcık realizasyon, kar satışının olabildiğini görmekteyiz şöyle genel itibariyle. Tabii bu kesinlikle bir gösterge değildir ama yine de yatırımcıların dikkat ettiği bir durumdur. Şöyle önümüze artık şu yükselişin arkasından bu 1400 seviyesini biz artık gördük sayılır. Bu ayın 20'sine kadar falan da muhtemelen buraları tekrar test edeceğiz. Çünkü şöyle dışarıya baktığınız zaman bugünkü karı vermiş durumda. Şöyle vadelileri göstereyim size. Ve VIX endeksimiz, sürekli düşmesini beklediğimiz endeksimiz şu an güçlü pozisyonda duruyor. Yani piyasalar birazcık yukarı gitmekte tedirgin. Yani yatırımcılar artık yavaş yavaş 2 haftadır yatay seyreden piyasa yüzünden risklerin arttığını düşünmeye başlamış. Tabii bu Türkiye'de de aynı şekilde. Mesela şu an Türkiye'de de şiddetli bir düşüş yaşanacağı ilgili herkesin tetikte beklediği bir durum oluşmuş gibi duruyor ama Şöyle baktığımız zaman şu 1400 bölgesi o kadar korkunç bir bölge değil. Ama şu bölge arasında yani bizim 136 yani 1360 bölgesiyle 1400 bölgesi arasındaki o 40 puanlık fark arasında bizim bu ayı kapatmamız bizim için yeterli. Şöyle baktığınız zaman dış piyasayla ayrıştığımızı görüyorsunuz. Bu akşam ABD'nin CAATSA yaptırımları ile ilgili kişi bazında yani çok önemseyeceğimiz bir karar olmayan, Türkiye'nin sadece kınadığı ama şöyle dolar endeksine baktığımız zaman piyasaları zorlamadığını gördüğümüz, hani dolar endeksini şişirmediği, piyasayı dalgalanmasına, yüksek miktarda dalgalanmasına sebep olacak bir durumun oluşmadığını görmekteyiz. Şöyle size takasları kısaca tekrar göstereyim. Bugünün takasları bunlar. 2 gün öncesinin takasları yani. Citibank'ın Yapı Kredi'deki payının hala koruduğunu, aşağı yukarı aynı değerde olduğunu görüyoruz. Deutsche Bank'ın bir miktar alım girdiğini görüyoruz ama Garanti Bankası yine ipi göğüsleyen kısımda. Şimdi göstereceğim size onu. Citibank'ın İş Bankası'ndaki payını koruduğunu, piyasa yükselirken bir miktar destek olduğunu görüyoruz. Yani güçlü bir alım hala İş Bankası'nda görmemekteyiz. Akbank'ta Garanti Bankası'ndan sonra en çok para girişinin olduğu hisselerimizden Citibank'ın ve Deutsche Bank'ın payını her gün arttırmaya devam ettiğini görüyoruz. Ve Garanti Bankası'na bakıyoruz. Garanti Bankası yaklaşık 294 milyon lot almış durumda. Yani 5 Kasım'dan beri, yani ABD seçimlerinden beri piyasadaki yüksek para girişini analiz etmekteyiz. Bugün uzadıkça ben yine de o günden itibaren para girişini öne alıyorum, hesaplıyorum. Önümüzdeki süreçte gördüğünüz gibi bankacılık endeksine yaklaşık 450 milyon lot civarında Garanti Bankası'na giriş olmuş. Bu çok yüksek bir rakam bakarsanız. Hani Garanti Bankası'nın piyasadaki dolaşımdaki lot sayısına bakarak söylüyorum bunu. Vakıfbank dediğim gibi Citibank girdiği payın çoğunluğunu sattı. Yani girdiği ve çıktığı hisseden. Yani ümidi olmadığını gösterdi. Emeklilik fonunun şu an destek olduğunu görmekteyiz. Deutsche Bank'ın bir miktar alımı var ama kuvvetli değil. Önümüzdeki süreçte yine bir kamu bankalarının baskıda altında kalmaya devam etmesi beklenir. Dediğim gibi 1400 bölgesinin bu ay içinde bu seviye arasında kalması benim için yeterli. Ocak ayında nasıl olsa şu bölgeyi yukarı doğru kat edeceğiz gibi geliyor görünüyor. Yani 1500 bölgesine doğru. Bu yüzden portföylerinizde böyle köklü bir çakılma olacakmış izlenimi olmasın. Piyasada bir düzeltme olabilir ama öyle şiddetli bir düzeltme olmayacak. Yani bir pazartesi de başlayan düzeltmenin çarşamba günü sonlanıp tekrar eski seviyesine geldiği gibi bir durum oluşabilir önümüzdeki süreçte. Şu an dediğim gibi fon çıkışı gerçekleşmemekte. Yani kısa vadedeki dalgalanmaları çok önemsemeyin derim. Tabii yan tahtalar haricinde söylüyorum bunu. Çünkü yükselen sadece holdingler, sanayi grubu ve bankacılık endeksi üzerine yorum yapıyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.